Evet, şimdi araştırmamız bitti. Hemen yeni bir araştırma daha buluyoruz. Hemen Production Efficiency alalım arkadaşlar. Çünkü biraz fazla ekipman üretmemiz lazım ve devam edelim. Bu arada da videoya girişimizi yapalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Osmanlı İmparatorluğu ile olan serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar tam zamanında kardeşim geldi. O yüzden başlangıç yapalım. Tekrar yapalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu ile kalan serimize devam ediyoruz. Şimdi burada şunu öğrendim arkadaşlar. Biz Almanya ile savaştaymışız. Ben bunu bilip bilmeden, yani daha doğrusu biz Württemberg'la savaştaydık. Herhalde Alman bunu alınca bizi savaşa mı girmiş oldu? Mantığı anlayamadım ben de ama ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Ama sizin yorumlarınıza göre arkadaşlar ben bunu hileyle kendimle barış yaptırabilirim. Yoksa bu biraz, yani bu bizim açmadığımız bir savaş. Almanya da açmadı aslında bize de. Yani kim kime açtı hiçbir fikrimiz yok. Ben savaşın açıldığı günü bile hatırlamıyorum ama meğersem biz savaştaymışız. Şimdi videoda sizlerin gözünün önünde taraf değiştirip Osmanlı ile barış yapacağız arkadaşlar. Tak gör yazıyoruz. Ve şu an Almanya olduk. Tabi olursa. Hele şükür yüklendi arkadaşlar. Şimdi yazabiliriz. Osmanlı'ya barışı gönderiyoruz. Offer peace. Sonra Osmanlı oluyoruz. Öyleydi galiba. Tag yazıyoruz. Sonra da Türkiye mi yazalım? Ot yazalım. Olmadı. O zaman tag tur yazıyoruz. Bu da değil. Osmanlı'nın tagı ne? Ben bir bunu bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun donduğu için, hatta donduğu için değil de aslında ben ülkemin tagını bulamadım. Oyunda dondu diye bahane ederek çıktım. Oyundan ana menüden tekrar girdim ve bakın Almanya barış göndermiş. Buradan kabul hemen ediyoruz. Askerler nereye gitti lan? Ben Osmanlı mıyım, emin miyiz? Aa, askerler yok. Ne oldu buna ya? Burada bir save alalım arkadaşlar. Tamam, save aldık. Askerleri bulamıyorum arkadaşlar. Yok. Oraya buraya. Askerler bir dakika şeyi gözükmüyor. Burada ama. Burada animasyonları gözüküyor. Generalin askerlerini göremiyorum. Bir gariplik var. Ben bunu bir çözüp de geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Almanlarla barış yaptık. Dediğinizi yaptım. Yani hileye kaçmıyor. Çünkü ben savaşta oldum. Bu arada Allow Diplo'yu kapatmamışım. Çok özür diliyorum. Yani normalde böyle bir şey unutmamam gerekiyor.
Tamam. Sadece oyunu hızlandırma diye komut var. Debug Smooth. Bunu videoda söylemiştim geçen videoda. Debug Smooth yazınca hızlanıyor arkadaşlar. Bir de yorumlarda gördüğüm kadarıyla Weather. Weather'ı da kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi akıcı bir şekilde oynayabiliriz. Siz de kendiniz de bunu uygulayabilirsiniz. Ama tabii kasmayı göze alacaksınız. Bu arada arkadaşlar çok fazla gerideyiz. Ben Alman'a yanlışlıkla görürken fabrika sayısını görünce şaştım yani. Adamların sivili en az 30 ile 60 arası. Biz daha yeni 19 fabrika olduk yani. Borçları ödüyor diye anca bu kadar yani. Devam edelim. Yolda basmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü altyapı lazım bizlere. Nereler olabilir? Anadolu'ya bu sefer yatırım yapalım diyorum ama Anadolu hala düşük. 3 yani 3 tane yerleri dolu. Ama Balkanlarda çoğunlukla 5 olan yerler de var dolu. Nereye bassak? Bir tane Edirne'ye basalım. Bir tane daha bassak kaç olur? Tamam, 6 olur. Burası da gayet iyi bir altyapıya sahip olmuş olur. Yani biz fabrika yerine altyapıya basacağız. Millet fabrika basacak. Biz altyapı. Tabi bu da biraz etkileyecek farkımızı. Biz devam edelim. Bir tek bizim borcumuz değil de Mısır'ın bile borcu varmış bakın. Burada Mısır'ın borç leveli 16. Yani bizim kaç? 13 leveldeyiz. Ben hiç bitirmeye oynamıyorum. Varsa var borç, yoksa yok. Benim için artık önemli değil. Bizim için önemli değil. Çünkü bu borcu ödemeye kalksak bayağı bir yük alır, yük almaz yani. Yük verir. Demek başka ülkelerde de varmış. Peki bu Tripoli'de var mı? Yok, onlarınki sadece güçlenme odaklı. Bu Tripoli neden hiçbir şey basmıyor anlamış değilim. Evet arkadaşlar, artık savaşabileceğimiz adam akıllı bir ülke lazım bize. İran diyoruz, İtalya'ya koyuyor. Aslında şimdi yorumlarda şöyle bir şey de gördüm. Garantiyi çekin dediniz yorumlarda hileyle. Çünkü İtalya'nın İran'a garanti atması biraz garip. Yani mantıklı buluyorum. Yani eğer garantiye almamı isteyenler yorumlara 1 yazsın. Normal oyunda olduğu gibi gitsin isteyenler 2 yazsın arkadaşlar. Öğrenelim, sizin de ne dediğinizi görelim. Ona göre uygulayacağız tabi. Biz şimdilik sadece savaşabileceğimiz bir ülke arayalım şu anda. Mesela şu olabilir mi? Dur bir dakika. Bunun neyi var? Kaç askeri var? 0. Tamam, biz bunu alırız. Aldık sayalım şimdiden. Başka ne olabilir? İran'ı demiyoruz. Necd diyecektim. Necd'de Almanya el koymuş. Sırbistan ve İsviçre. Yani dalmak imkansız gibi bir şey. Kuveyt zaten bizim. Yani etrafımızda pek ülke kalmadı. Senusilere dalabiliriz. Bir de Afrikalara şöyle girebiliriz. O da olabilir. Devam edelim şimdi.
Kararlardan sivil fabrikayı hızlandıracak bir şey almamız lazım. Mesela bir dakika, önce özelliklerine bakalım. Tamam, buradan bakıyorduk. Neredeydi o? Sivil ekonomideyiz şu anda zaten. Daha da hızlandıramıyoruz demek ki buradan. Bir şey buldum. Export Focus'tan Free Trade'i alabiliriz. Ekonomik için hemen alalım. Meclisi açalım. Şuydu galiba. Burası değildi, bir dakika arkadaşlar. Tamam, buradan Free Trade'i alıyoruz. Bir yeni bir reform yaptık hadi. Burası da burada reform yazıyor ya. Şimdi fabrika basımı birazcık bakalım hızlanmış mı? Ağustos'a düşmüş, o da bir şey, tamam. Bu arada savaş sebebine 120 gün var. Yine İsviçre ile. Bu hangi ülke ya? İtalya'nın kuklası. San Marino. Bize savaş sebebi yollamış. Abi bu kadar küçük bir ülke bizimle ne uğraşıyor anlamıyorum. İtalya'nın kuklası arkadaşlar. Gözükmüyor bile ya. Şurada küçücük lan. Seni bir lokma da boğarız ya. Kime kafa tutuyor ya? Bir de kim vardı? Senusilere de Almanlar ek koymuş. Burada bir iş var ya. Ben sizin lafınızı dinlesem mi burada acaba? Ama şimdi yorumları da görmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sınırsız odağı iptal edeceğim. Yerine buradan bir odak gideceğim. Çünkü yeni odaklarımız gelmedi. Benim bildiğim bu modda eskiden odakları bitirince yeni bir odak sayfası açılıyordu ve oradan devam ediyorduk. Bu sefer öyle bir şey olmadı. O yüzden tüm odakları bitirmeyi deneyeceğim yapabildiğim kadarıyla. Belki bir ihtimal yeni odaklar karşıma çıkacak. Bu arada yeni bir şey fark ettim yani. 1872 yılına girdiğimizde son bir ay kaldı. Şu odağa gidebiliyoruz. 1872 lazım. Tamam, bu odaktan sonra bu odağa gideceğiz. Zaten başka da odak kalmıyor. Herhalde bunu gidince yeni odaklar açılacak. Tekrar bir karar verebiliyor muyuz? Hadi muhalif partilere tekrar bir şey yap. Dentrizm support. Neyse, buradan bir şey alacak bir şey yok bize göre. Abdülaziz dikkatli olmalı. Araştırma bitti. Geldik dünyanın en zor sorusuna. Bu sefer Mısır dünyayı adil düzene çağırıyor. Fuar. Dünya fuarına çağırıyor, evet.
Hemen araştıracak bir şey bulalım. Silahta geri miyiz? Değiliz. Hatta iyiyiz hatta. Support ekipman zaten üretmiyoruz. Topta iyi değiliz işte. Buradan mı gitmemiz gerekiyor? Evet, buradan gidelim bu sefer. Devam edelim. Şurada çok küçük bir ülke daha buldum. Andro la Vella. Bu neymiş ya? Hiçbir şeyi de yok. Küçücük bir ülke. Aynı şu İtalyan'ın paputu gibi. San Marino gibi. Odak bitti arkadaşlar. Hemen yeni o dediğimiz odağa geçelim. Ne verecek ne olacak çok merak ediyorum. Hemen bitirelim. Bu arada savaş sebebimiz hazır arkadaşlar. Şu ülke için. Peki bunu açarsak bize İsviçre gelecek. San Marino ve Sırbistan gelemez. Şimdi ne yapsak arkadaşlar acaba burada bir düşüneyim. Burada bir save alalım bence arkadaşlar. Evet, savaşı açıyorum arkadaşlar. Declare war diyorum. Şimdi bize savaşa geldiler mi bu İsviçre mi İsviçre? Geldin mi lan? Gel hatta ilişki yapalım seninle de. Gelme be. Abi seninle uğraşmayayım bir de. Ya dakika bir gol bir geldiler ya. Allah Allah. Şimdi savaştı tamam İsviçre. Onu da arkadaşlar hileyle yaparız. Lan bu asker mi basmış ya 2 saniyede? Tunus gel abi savaşa. Tunus'suz olmaz bu iş. Yürü abi yürü yürü al bunu. Bu böyle olmaz. Bir dakika modu yavaşlatalım. Çünkü hızlı gidince kasıyor. <clears throat> 3 birlik getirdi. Ve birazcık ilerledi. Gayet iyi yapıyor. O daha fazla gelemez. Ya bu ülkenin bir şeyi yoktu. Nasıl böyle bastı? 6 ile 21 arası birliği mi? Yok artık. Şuncacık bir ülke. Uçmuş ya. Ben hiç böyle olacağını beklemiyorum. Evet.
Şurayı itmemiz lazım. Neyse, birlikler çok da sağlam değil. Hemen geri çekiliyorlar. Güzel güzel. Yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar hala. Kaç ölü verdiler? 4K ölü verdiler. Biz sadece 60 kişi vermişiz. Demek birliklerimiz bayağı bir sağlam. Tamam, paketi aldık. Vur şimdi. Biz bu kadar birlikle burayı alırız ya. Fazla desteğe ihtiyaç yok. Paketi aldık. Güzel. Başkentin adı Beni Abbas. Bu arada arkadaşlar araştırma tekrar bitti. Bu sefer ne araştırsak? Donanma hiç yapmadık ama boş ver. Diyeceğim de donanma yapabilirmişiz. Bari ilk 2-3 donanmayı araştıralım da. Araştırmadık demeyelim. Tamam, altyapı problemleri falan var ama ölümüne dalıyoruz arkadaşlar. Evet, hızlıca ilerleyişimiz devam edecek gibi. Hem odak bitti arkadaşlar. Ne oldu acaba merak ettim. Şu araştırmalardan hangisini yapsak? Şunu ya da bir dakika. Bu şu ekonomik iş gitmedik. Consumer goods azaltıyor, gayet iyi. Odaklara ne oldu? Aha, yeni odaklar geldi arkadaşlar. Harbi mutlu etti ya. Herhalde bazı debufflar kalktı mı? Kalkmadı. Hiçbir farklılık yok. Sadece odaklar yani yenilendi. Bu ikisinden birine mi gidebiliyoruz? Ha bir dakika, burayı biz tamamladık galiba. Bir dakika. Ne yapacağımı anlamadım. Biz bu iki yoldan birine gitmiştik zaten. De bakın, borç yönetim diye bir yer var. Borç azaltıyor. Biz bu odağa gidebileceğiz mi? Bu efsane bir odak arkadaşlar. Onu yapmamız lazım. Bankrupt ne? Bankrupt diye bir odak var mı?
Neyse işte kısacası buraya gitmemiz lazım. Peki şimdi arkadaşlar şurayı inceleyelim. Defans, Balkanları defans, Bosna'yı koru, Sırbistan'ı yönet, bir şeyler var. Bulgaristan garnizonları, Albanya, Grekler, Yunan sınırlar falan. Doğu şeyleri bunlar da Rusya'ya karşı. Fighting the Bulgarians, Bulgaristan, Bulgarlarla savaş. Da Bulgarlar diye bir ülke yok şu anda. Biz şu anda borç azaltabiliriz arkadaşlar. Bu şu anlık gayet makul gibi. Biz yeter ki şu İsviçre, Afrika Savaşı'nı bir bitirelim. İlerliyoruz hızlıca derken geri aldılar. Ya siz nasıl bir şeysiniz ya? Ver işte abi, uzatma. Gir başkente girin. Hemen doktrin alabiliyoruz. Neli donanmayla alakalı galiba bu. Şimdi hedef başkent Beni Abbas. Girebileceğiz mi? Biraz zor gibi. Ama alırız. Alaska'da bir satın alım mı olmuş? Bu fiyata değer mi? Neyse işte. Evet, 93 oldu başkentin düşmesi. Kaç ölü verdik? 300. Bunlar 20.000 ölü verdiler. Bizim hiç ölümümüz yok gibi neredeyse. Bir şurada ölü veriyoruz. O da boş yere vurmaktan galiba. Vuralım. O 3 birlikle de vuralım. 400 ölüye çıktık. Başkenti aldık. Artık düşmesi lazım. Düşmedi. Helal olsun. Savunuyorlar da. Biz de burada duralım o ara. Hemen şu birliği düşürelim. Paket olmuş olacak. 98, 90. Bu arada ekipman eski demiş. Evet. Topçuyu yenileyelim hemen. Orayı da alalım. Tamam, ilerliyoruz. Kimse gelmeden bir dakika dur dur. Hemen geldi ya. Tamam, aldık. Vur şimdi oraya.
Olmuyor. Son toprak zor. Hemen Dominant'a geç. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Son bir yer kaldı. İyi, bu ne zaman teslim olacak? Her yeri aldım. Ney? Otomatik barış mı? Yapma ya. İsviçre ile ne yaptık? Savaş değil. E şimdi bu bizi İsviçre ile savaşı sokup kaçtı mı? Ne kadar saçma bir şeymiş bu olay. Bir dahaki bölümde bunu düzelteceğiz arkadaşlar. İsviçre ile barış yapacağız. İlişkileri düzenleyeceğiz, toplayacağız. Bu videoluk burada videonun sonuna gelelim. Yorum atmayı, abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz ama yorum yapmıyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmayanlar var. Tam yapanlar için eyvallah, teşekkürler. Siz de bunları unutmayın. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.